Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni paylaşımlarla sizlerle buluşmaktayım. Sizler için Yalı Çapkını dizisinden Ferit ve Seyran ikilisinin özel görüntülerinden yepyeni aşk dolu paylaşım, özel karelerinden, özel fotoğraflarından kanalımda paylaşmaya devam ediyorum. Sizler de paylaşımlardan anında ve ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımı izlemeye devam edersiniz. Paylaşımlardan memnun kaldıysanız kanala abone olup bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Kanalımı izlemede kalın. Hoşça kalın.